Herkese yeniden merhabalar. Bakalım neymiş serimize Name of the Will, İradenin Adı ile devam ediyoruz. Ee, yine çok değişik kafalarda bir oyun. Bu aralar bunlar var çünkü. Dil seçeneklerimiz bunlar. Bunlar hangisi ney acaba? Yani Ç- Çince ve Japoncayı nasıl anlayabilirim acaba? Ama Çincedir herhalde çünkü genelde kütür kütür üstümüze patır patır Çin oyunları atılıyor. İngilizce, İspanyolca, Çince. Bence İspanyol bunun yapımcısı. Çince de pazarı büyütmek için. Bence fikir yürütüyorum. İngilizce ve Çince pazar büyüsün, hani geniş bir pazara gidelim. Hiçbir ayarı yok oyunun. Menüsü bu. İlk defa giriyorum ben de. Başlatalım bakalım yani. Göreceğiz. Zeitgeist Stüdyosu. Bayağı değişik kafalar. Oyunları. Sol klikle etkileşim sağlıyoruz. Okey. Şey gibi, el çizimi yapılmış gibi. Kafam acıyor. O kız kimdi? Ay, yanlışlıkla iki kere bastım ya. Bu oda bir şey dedi de göremedim. Kafana tıkla ipuçlarını bulmak için. Neredeyim ben? Bu odadan gitsem iyi olur. otuz iki yetmiş dokuz ne? Oda numarası mı? Üçü bir arada duş jeli. Ucuz sabun gibi kokuyor. Okey. Tıkladıkça konuşacaksın demek ki. Hadi gidelim. Bana göre bir oyun değil. Şimdiden söyleyebilirim. Aa, kilitli. Kapıda bir kart okuyucu varmış. Ee, kart için nereye bakarız? Çekmeceye bak bakayım. Termos. Hayır, termos değil ya. O zaman şuraya tıkla. Yok, orada da jele bakıyorsun. Peki. Ee, bunların arasında olabilir mi? Hepsi aynı. Şey, battaniye ve üniformalar. Benim tarzım bile değil. Bunları kim seçmiş? Peki. Peki. Başka mouse'un sağ tuşu bir işe yaramıyor. Buna bastık mı? Heh. Ee, şöyle böyle böyle böyle. Hop oğlum dur, geçme geçme şu iş.
Ders saatleri mi? Yeni gün mü? Yeni bir gün başlıyor. Umudu kucakla eğitimi. Birinci şey ders. Y- yemek saati. Umudu kucakla eğitimi ders iki. Komşularla toplanma saati. Yemek. Tamam, kitaplar var burada. Mutluluğu paylaşma falan filan. Kart okuyucu iyi de bu ben miyim? Aha. Tamam, topladıklarım burada gözüküyor diyor. Oğlum aldığım şey nereye gitti? Ha, bu, bu kağıdı aldım herhalde. Burada gözükecek yani. Envanter aldık. Kartı nereden bulacağım? Kendi üstümüzde bir şey var mı? Ee, sonra ne yapacağız peki? Şimdiden daraldım yani. Sorgulamadan önce şey, dünyanın güzelliklerine bak. Ne biçim bir slogan bu? Ee, peki ya sonra? Umut. Peki başka tuşlarımız var mı? Nasıl çıkacağız odadan peki? Burada da bir şey yok. E nasıl yapacağız o işi? Kitapların arasında mı bir şey var? Mutluluğu paylaşma. Şanssızlık e, şeyi. Ah, Türkçesi gelmiyor ki aklıma söyleyeyim. Fana da tıklayamıyoruz. Kapı kilitli. E peki ya sonra?
Ve sol klikten başka da bir şey yok oyunda. Tuşlar falan yazıyor mu bir yerde? Yok. Okey, bu da böyle bir oyunmuş. <laughs> Yok yani. Odanın diğer tarafına geçme diye bir şey yok mu peki? O da bu mu? Şu var, orası var. Eski moda bir termos. Ee, ee, peki ya sonra? Bir de şey ne? Hani bunların altında başka bir şey var da ben mi göremiyorum? Yo. Aa dur bakayım, şunu not almam gerekiyor demişti şurada, bir dakika. Heh. Heh. Tamam, bulduk. otuz iki yetmiş dokuz benim adım mı? Adım herhalde. Tamam. Aldık aldık. Yürü. Çık. Çık. Heh, çık. Oğlum okutsana onu. Nasıl okutacağım peki onu? <laughs> O iş tam olarak nasıl olacak? Ha, okey. Sürükle bırak varmış be. Sol tuşa basılı tut. Ve yürü diyor. Aa, sen otuz iki yetmiş dokuz olmasın değil mi? Evet. Ben iki bin kırk yedi. Auntie diye beni bana seslenebilirsin. Herkes öyle yapar. Çok, e, kendini kaybolmuş hissediyorsun. Hissediyor olmalısın ama korkma. Sana yardım etmek için buradayız. İhtiyacı olan tek şey kafanı açmak. Kalbini açmak pardon. <laughs> Bir kere bunu yaptığın zaman, e, umuda giden yolu bulacaksın. Eğitim yakında başlıyor. Ama soruların varsa sorabilirsin. Dinliyorum. Sorum, sorum yok. Let's go. Hadi. Bu böyle bir oyun. Okey, tamam. Böyle muhabbetli. Muhtemelen hani şey bir konusu var. Derin bir konusu vardır.
Dur bakayım. Hoppa. Tamam. Küçük bir mola verdim. Devam. Ee, otuz iki, otuz iki elli iki geldi. Dedi ki aa anti teyze mi demekti ya? O te-, teyze hala mıydı ya? Dur hala mıydı teyze miydi? Dur merak ettim, bakacağım. Emin olamadım. Teyze. Hala, ikisi de, ikisi de doğru. İkisi de çıkıyor. <laughs> Okey. İkisi de değildir de. O teyze. Her zamanki gibi iyi gözüküyorsun ha. Ah, yalakalığı kes. Falan filan. Okey. O, bu oyun böyle bir şey. Hani tam bunları şimdi hızlı geçiyorum da bu oyun böyle yani. Full muhabbet baksana. Yani oyun e, bir şey anlatmak istiyor ama sadece bu şeyi anlatmak istiyor. Oyun çok da oyun değil. Bir hikayesi var. Onu böyle yaşıyorsunuz. Üçüncü kata gidiyoruz. Düğmeye bas bakalım. Kart mı okutacağız yine? Ha, üçün ışığı yanıyor. Zaten başka yere gidemiyorsun. Room oda altıya gidelim hadi. Şuraya gidelim, orada bitiririz. Çizimi falan güzel oyunun. Ya eminim anlattığı hikaye de güzeldir. iki, bir. Yalnız terse gidiyoruz. Gelmiyor musun teyze? Eline ne olmuş teyzenin acaba? üç, dört. Teyze sol tarafa gidip sola doğru baktığı için ister istemez bilinç altında o tarafa doğru yöneldik. Bunlarla falan konuşmak lazım tabii ki. Etrafa bakınmak lazım. Gir bakalım. Herkesin bir sayısı var. Ha, okey. Bu kim acaba? Birisi üzgün gözüküyorsa ona ne dersiniz? Seni dinliyorum. Yani ne olmuş? Ben de öyleyim. Bu kendimi daha iyi hissettiriyor. <laughs> Falan filan diye gidiyor. Okey, tamam, bence bence yeterince şey yaptım, dayandım yani. Ee, ilgisini çekenler için oyunun linki videonun açıklamasında. Beğenmeyi, yorum yapmayı, olur olmadık her yerde paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bye bye.